Merhaba, ben salatalık, sulu bir sebzeyim. Bende yüzde doksandan fazla su vardır. İçimde A, B ve C vitaminleri vardır. Akdeniz, Ege, Marmara ve İç Anadolu'da yetişirim. Ana vatanım Hindistan'dır.
Daki düzeni sağlarım, bağırsaklarına iyi gelirim. Bağışıklığını güçlendiririm, karaciğerine de iyi gelirim. Bil bakalım ben kimim? Ben kırmızı pancarım.
Merhaba, benim adım Armut. A, B ve C vitaminleri içeririm. Enerji veririm.
Turuncu turuncu havuçlar A vitamini dolular. Küçük beyaz tavşanlar havuçları toplarlar. Havuç sever çocuklarla yemekte yarışırlar.
Sarı sarı rengim var, ne de güzel kokar. İstersen reçel yap ye, istersen meyvemi ye.
Merhaba, ben kestane. Kış akşamlarının vazgeçilmez atıştırmalığı, lezzetli olmanın yanında çok sağlıklı ve besleyici bir besinim. Genelde ılık iklimleri severim. İçimde C, B bir ve B iki vitaminleri bulunur. Aynı zamanda çok farklı uçucu yağlar ile birlikte protein, potasyum, fosfor, kalsiyum, magnezyum gibi mineraller içeririm. Beni fazla yiyenler dikkat! Vitamin ve mineral kaynağı olduğum kadar yüksek karbonhidrat içeririm. Benden üç tane yerseniz bir dilim ekmek yemiş gibi olursunuz.
Besin değeri yüksek turp E, A, C, B altı, K vitaminleri içerir. Ayrıca lif, çinko, potasyum, bakır, kalsiyum, demir bakımından da zengindir. Bu nedenle turp besin değeri yüksek olan bir sebzedir.
Ben dutgiller familyasına ait bir meyve türüyüm. İçimde A, B bir ve B iki vitaminleri bulunur. Çok faydalı bir meyve türüyümdür. Ayrıca meyve olarak da yenilebildiğim gibi kurutularak da yenilebilirim.
Kan şekerini dengelerim. Astım hastalığına iyi gelirim. Kemiklere iyi gelirim. Bu kadar.
Patates derler bana. Çok sevimli değil miyim ama? Çocukları çok severim. Vitaminlerimle onları beslerim.
Alem çileği, hayran eder göreni, kokusuyla yetinme, sen de tat bu lezzeti.
Lahanaya benzerim, yumur yumur ellerim. Dışım kabuk, içim et, pek güzel lezzetim, pek güzeldir kızartmam. Üste yoğurt isterim, yemeğim dile destan, salatam olmaz yavan.
Kavundur benim adım. Kabakgillerden gelirim. Bolca potasyum, biraz da lif içeririm. Dışım serttir, içim yumuşak. Çekirdeklerimi ister ye ister ek. Tadım o kadar tatlı ki sakın fazla kaçırmayın.
Merhaba, ben patlıcan.
Patlıcanın mineral ve vitamin içeriği bir hayli geniş olmaktadır. C vitamini, B altı vitamini, K vitamini, niasin, tiamin, magnezyum, fosfor, manganez, bakır, folik asit, potasyum ve lif kaynakları içermektedir.
Mandalina kışın tüketilmesi gereken, hasta olunca veya olmayınca meyve tabaklarında zorunlu olması gereken lezzetli bir meyvedir. Bu meyve her yerde her zaman yenilebilecek lezzettedir. Bu yüzden mandalinayı sık sık almalıyız.
Yerli malı üstüm başım içim dışım. Meyve sebzem yerli malı. Vatanını seven insan yerli malı kullanmalı. Yerli malı haftanız kutlu olsun.